Biz mantar avcıları olarak biliriz ki yağmurlu havalarda ormana girilmemesi gerekiyor. Orman zemini ıslakken ormana girilmemesi gerekiyor. Bunu tavsiye de ederiz. Ama kendimiz biraz bu işi fazlaca tutkuyla yaptığımız için, tutkun olduğumuz için böyle orman ıslakken de ormana girmekten kendimizi alıkoyamıyoruz. Bakın neler var oralarda. Evet. Bakın aslında biraz önce topladığım örnekler olmuştu. Video çekmeyi hiç düşünmedim, istemiyorum ama şu an şöyle bir küçük sıra denk geldi. Bu sıra için bir video çekeceğim. Birazdan mantar avımı Tricholoma caligatum'la devam ettirmeyi düşünüyorum. Sonra da çok uzatmadan artık eve doğru geçeceğim. İkincisi. Evet. Şurada da içeride de var bakın. Evet. Üçüncü ve dördüncü. Hepsini bir araya getirelim bakalım. Evet. Bilmiyorum. Değiyor mu? Değiyordur herhalde. Görüşürüz. Evet arkadaşlar merhaba. Biraz önce bal kadın avımızı tamamladık ve size caligatum bulacağımızı söylemiştik. Evet bakın arkadaşlar, bu Trigolama, hep fraktiyumlarını buluyoruz. Bu caligatum. Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi sapta şöyle siyahlıklar var. Şapka üstündeki siyahlıkları da görüyorsunuz. Karalıklar var. Bakalım. Evet, nergis kokusu olarak tarif ediliyor. Bir koku var. Çok hoşuma gitmedi. Daha çok biraz bayatlamış balık gibi kokuyor. Evet arkadaşlar, bu caligatum. Bir tane de burada var. Bunu da alacağım. Birkaç tane daha var etrafta ama genel hep e, biraz geçmiş durumdalar. Bir hayvan ya da insan ezmiş olabilir. Bunu da alamadım bu arada. Bayağı yağmur çekmiş ve çürümeye başlamış. Alamayacağım gibi. Evet, pelteleşmiş arkadaşlar. Bu iş yapmaz ama şunu alacağız. Arkadaşlar, Trigolama türleri içerisinde tüketilebilir mantarlardan bir tanesi kendisi. Trigolama caligatum. Biraz acı olduğu söylenir. Bacaklarını soyup biraz temizleyip şapkasını da temizleyip böyle tüketmeyi düşünüyoruz. Bir tanecik bulduk şu anda. Bunu tüketir miyim, dener miyim bilmiyorum ama Ali Aydoğdu Üstad'ın tarifine göre şapkasını ve bacağındaki kısımları temizleyip bembeyaz bir görünüme kavuşturduktan sonra hiçbir acılığın olmadığını söylüyor kendisi. Böyle bir deneyeceğim arkadaşlar. Burası yol kenarı bir yer. Yola çok yakın sayılmaz, çok da uzak sayılmaz aslında ama bir deneyeceğiz, tüketeceğiz. Ee, arkadaşlar küçük bir çam ormanı diyebiliriz buraya. Böyle bir yer. Bu arada yağmur da yağıyor. Biraz fark ediyorsunuzdur. Bakın böyle buralar çam ormanı olduğu için kanlıca olmasa da sahte kanlıca da var.
Şöyle kendisi sahte kanlıca yeni çıkmış. Evet, kaligatumumu alıp avımı tamamlıyorum, noktalıyorum arkadaşlar. Yağmur var. Hiç konforlu değil şu anda ormanda mantar aramak. Görüşmek üzere. Her zaman söylediğimiz gibi doğayla kalın, yeşille kalın, nefes alın. Hoşçakalın arkadaşlar.